Size şimdi hodofobi ile başa çıkmakla alakalı bazı yöntemlerden bahsedeceğim. Öncelikle bu konuyla alakalı bilgi edinin. Hodofobi hakkında daha fazla bilgi edinmek, korkunuzun nereden geldiğini ve ne tür durumlarla ilişkili olduğunu anlamanıza yardımcı olur. Bu, korkunuzun mantıklı olmayan yönlerini anlamanıza da yardımcı olacaktır. Kendi kendine yardım teknikleri kullanabilirsiniz. Rahatlama teknikleri, derin nefes alma, meditasyon ile ilerlemiş kas gevşeme gibi yöntemler kaygı ve korku düzeyini düşürmeye yardımcı olabilir. Bu teknikleri düzenli olarak uygulamak sakinleşmenize ve korkularınızla baş etmenize yardımcı olacaktır. Hodofobinin kaygı kaynaklı ortaya çıktığını düşündüğümüz için kaygıları azaltacak egzersizler hodofobi ile de baş etmenize yardımcı olacak ve önemli katkı sağlayacaktır. Maruz bırakma terapisi. Bu terapi yöntemi korktuğunuz durum veya nesnelerle kontrollü bir şekilde yüzleşmeyi içerir. Bu süreç zamanla korkunuzun azalmasına yardımcı olur. Ancak maruz bırakma terapisinin bir uzman rehberliğinde yapılması önemlidir. Profesyonel yardım arayışı. Hodofobi ciddi bir şekilde günlük yaşamınızı etkiliyorsa bir psikologdan veya psikiyatrist gibi uzman bir profesyonelden yardım almayı düşünmelisiniz. Uzmanlar size özgü tedavi planları oluşturur ve sizin için en uygun tedavi yaklaşımını belirleyeceklerdir. Bu anlamda ben hipnoterapi ve E M D R terapi yöntemini kullanıyorum. Bu yöntemler hodofobinin temelinde yatan işlevsel olmayan bilgiler, yanlış öğrenmeler ve işlevsel olmayan duyguları normalleştirip sizin hodofobi ile baş etmenize yardımcı oluyor. Küçük adımlarla başlayın. Korkularınızla yüzleşmeye başlamak için küçük adımlar atın. Örneğin evden kısa bir mesafe yürümek veya yakın bir yere gitmek gibi basit aktivitelerle başlayabilirsiniz. Zamanla kendinizi daha fazla zorlamaya başlayabilirsiniz. Sizi en az kaygılandıran yolculuktan başlayarak daha fazla kaygılandıran yolculuğa doğru ilerleyebilirsiniz. Sizi en az kaygılandıran yolculuğa başlamadan önce kaygı düzeyinizi azaltacak egzersizler yapmak size yardımcı olacaktır. Olumlu düşünce kalıpları. Korkularınızı yönetmek için olumsuz düşünce kalıplarını olumlu ve gerçekçi düşüncelerle değiştirmeyi deneyin. Bu korkularınızın abartılı olduğunu fark etmenize yardımcı olacaktır. Unutmayın ki herkes farklıdır. Bu nedenle en iyi başa çıkma yöntemlerini bulmak için deneme yanılma yöntemini de kullanabilirsiniz. Eğer hodofobi korkunuz yoğunsa ve günlük yaşamınızı etkiliyorsa, yaşam kalitenizi düşürüyorsa, az önce saydıklarımı yapamıyorsanız bir uzmandan destek almak burada sizin için önemli.